Annenin fotokopisi olacak inşallah bunlar.
Tam bir süper çaparlar arkadaşlar. Kara çaparlar maşallah.
Evet, kara çapar.
10 numara köpekler arkadaşlar.
Bunlar.
Diyorsun. Yavruları.
Vallahi bunlara kedi maması veriyorum. Cici bebe, ekmek, yumurta, ekstra vitamin takviyesi yapıyorum hayvanlara.
Hı hı. Evet. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Kayseri'deyiz. Anadolu turundayız. Yine çok güzel köpeklerin yanındayız. Yasin abimizin yanında. Merhaba Yasin abi, nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Memnun ettiniz geldiğiniz için teşekkür ederim.
Aynen abi, biz de çok memnun olduk. Çok güzel çapar köpekleri var Yasin abinin. Özellikle çaparlar. Yasin abi sen ne iş yaparsın? Kendini bir tanıtır mısın?
Ben Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde hasta bakıcı olarak çalışıyorum.
Evet.
Boş vakitlerimde böyle yani köpek sevdiğim için hobi üretiyoruz. Hem besliyoruz. Burada bir vakit geçiriyoruz hayvanlarımızla.
Evet.
Özellikle çaparı daha ağırlıklı beslemeye çalışıyorum. Çaparı daha çok seviyorum.
Evet.
Yani bir merak, hastalık mı diyelim artık, nasıl diyeyim sana?
Evet.
Hobimiz, çocukluğumuzdan beri uğraştığım uğraş, ne bileyim severek besliyoruz köpekleri.
Evet. Evet abi.
Sevdiğimiz köpeklerden de yavru alıyoruz veya üretiyoruz.
Hı hı.
O şekilde besliyoruz hayvanları.
Genellikle çapar besliyorsun abi. Çapar köpekleri daha mı çok seviyorsun rengi?
Renk olarak çok seviyorum. Köpek biraz daha diğer köpeklere göre daha biraz sert. O hoşuma gidiyor, hayvanın sert olması. Rengi olarak da hoşuma gidiyor. Ondan dolayı çapar besliyoruz.
Çapar daha çok besliyorsun.
Daha çok çapar besliyorum.
Evet.
Onun harici beyaz beslediğimiz köpekler soyak olursa o tarz köpekler de besliyoruz.
Hı. Hı hı. Hem üretim yapmış oluyorsun.
Üretim yapıyoruz.
Evet.
Bu şekilde işte bir vakit geçiriyoruz burada köpeklerimizle.
Şimdi köpeklerimizi tanıyalım abi.
Bu karaca 2 yaşına yaklaştı, 2 yaşında. Ürün kızı olur. Bir sefer yavruladı hayvanı. Da güzeldi. Kendi de güzel.
Evet. Hı hı.
Yeni yeni işte kasası falan oturmaya başlıyor hayvanın. Yeni yeni açılıyor.
Tamam.
Dişimiz güzeldir.
Çok güzel bir kara çapar arkadaşlar.
Evet.
10 numara.
Tutumu falan güzel.
Kuyruk tutumu falan çok güzel. Böyle kasalı güzel bir köpek. Beğendim yani köpeği. Gel. Gel bakayım kızım.
Gel bakayım. Gel Karaca.
Gel Karaca gel.
Gel bakayım. Gel. Gel.
Aferin benim kızıma.
Gel bakayım kızım. Gel bakayım.
Arkadaşlar gerçekten karaca dişi.
Gel. Gel bakayım kızım. Gel. Hop.
Hop aferin.
Aferin. Aferin kızım. Gel bakayım.
Aferin kızıma.
Gel. Kızım gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel. <laughs> Gel buraya. Gel bakayım. Gel. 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 Gel.
Maşallah.
Gel kızım gel.
Çok güzel.
Dökümlü güzel bir dişimiz bu.
Evet. Karaca dişi hakikaten kara çaparlardan.
Gel bakayım kızım.
Güzel bir rengi var.
Rengi güzel.
Bayağı da balık gibi bir köpek yani, böyle dolu köpek.
Evet.
Emeğine sağlık abi, güzel bakmışsın köpeğe.
Bunun annesi öldü ama kendi kaldı. Kendi güzel bir hayvanımız. Annesi de çok güzeldi. Çok sert bir hayvandı.
Kaç yaşında abi şu anda?
Şu anda 2 yaşında hayvanımız.
Hmm.
Yani 2 yaşında falan.
Evet.
Dişimiz iyi. Babası da mühür.
Mühürde adamcılık var mı?
Var.
Hı hı.
Mühür sert biraz.
Evet. Evet.
Karaca'nın babası mühür.
Evet.
Bunu Yozgat'tan getirmiştik. Getirdiğimiz 16 aylık falandı. Şu anda 30 küsur aylık erkeğimiz.
Hı hı.
Hayvanımız genç. Olarak kullanıyoruz. Hem alan koruması falan iyidir hayvanımızın. Besliyoruz.
Bir çok güzel.
Erkek olarak bunu besliyoruz.
Damızlık erkeği, çapar erkeğimiz.
Evet, yaz sezonu olduğu için biraz hayvanımız çekildi, zayıfladı. Kışın daha dolgun oluyor, daha kaba oluyor. Yani çapar ayrı bir güzel ya.
Hı hı.
Yani çaparı daha çok seviyorum.
Evet. Gerçekten yaz olmasına rağmen formu da iyi yani, çok kötü değil.
Yani biraz da biz zayıflattık. Hayvan <coughs> daralıyor yaz sezonu olduğu için. Kışa doğru biraz daha bakımını yükleniyoruz. Hayvan biraz daha dolgun oluyor.
Dolgun oluyor. Yani kışın ben bunu düşünemiyorum yani. Şu an böyleyse.
Yani kışın şu omuz bölgesinde hani bayağı bir birikim oluyor yani yağlanma olsun, kabalaşma olsun olduğundan biraz hafif besliyoruz hayvanı.
Hmm. Çok güzel.
Renk olarak da siyah olduğu için sıcağı daha fazla çekiyor. Hayvanı daha çok şey yapıyor yani sıcak etkiliyor.
Hmm. Dişleri nasıl abi köpeğin?
Dişleri çok büyük.
Harbiden arkadaşlar çok büyük dişleri var ha.
Gel oğlum.
Çok büyük dişleri var abi, çok güzel. Gözler 10 numara. Güzel, sert bir köpeğe benziyor.
Gel oğlum, gel bakayım. Gel. Yürü, gel oğlum. Gel, gel. Gel bakayım, gel. Gel, gel bakayım, gel. Gel oğlum.
Aferin. Evet, yine çok güzel bir çapar.
Maraş Göksu'dan getirdik. Orada bir Barut diye köpek vardı, çok güzel, orijinal.
Evet.
Onun yavrusu olur. Bu 5-6 yaşında bir dişimiz.
Hmm.
Eski çaparlardan.
Evet, gözleri de
Hayvanın kafa yapısı olsun, gözleri olsun.
gözler mözler maşallah yanıyor.
Hayvan evet.
Kangal gözü var hayvanda.
Yani
Çok güzel bir köpek.
renk olarak açık olsa kangal bile diyebilirsin yani kafa yapısına falan bakarsan hayvanın.
Aynen. Yapı kangal yapısı çünkü ayaklar, şeyler, kosmos, kangal yapısı.
Evet.
Çok güzel bir köpek.
Çok güzel, çok da sert.
Öyle mi?
Bunun aynısının kara kırçınlı mesela kangal diye çok yavrusunu satanlar var.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Aynen, kesinlikle bunun aynı, o da aynı şekilde.
Yani
Hı hı.
Sima olarak 3 aşağı 5 yukarı benzer ama işte renk tonu bozduğu
Kangal. Hı hı.
renk çapar olduğu için
için.
Evet.
Yani çapar. Yani kangalın çapar olsa ancak bu şekilde olur yani öyle söyleyeyim.
Aynen.
Renk olarak şey ama şekil olarak şey kangal.
Demek ki Kayseri'de nadide güzellikler, saf temiz ırklar var.
Evet.
Var. Aynen.
Anadolu çoban köpeği ama bu türde çoğu insanın bilmediği çok temiz köpekler.
Aynen. Çok temiz köpekler.
Doğrudur. Bunun yavruları var şu anda. Eğer bakarsanız getir.
Bakalım onlara da.
Onun duran bir tane dişili erkekli siyahları getir kardeş öbür.
Bu diş.
Bir de sen asıl meydancıyı çek.
Maşallah. Burada da arkadaşlar çok fena bir köpeğimiz var.
Patanem. Buranın maskotu gülü olur.
Maskot mu? <laughs>
Kafasına göre takılıyor.
Sima aynı kangal ha.
Takıl kızım.
Allah maşallah maşallah Allah nazarından saklasın.
Çok aşırı da sert yani.
Evet.
Ha. Ha.
Köpeğe karşı sert. Hay maşallah.
Getir bakayım oğlum.
Evet.
Şey, dur onu getir kardeş.
Evet, seyircilerimizin en çok seveceği bölüme geldik.
Bunlar anasının bunların babası şeydi. Büyük beyaz bir sevdiğim köpeğim vardı. Ona çekmiştim ama yavrular anasına çekmiş. Ağız yapısı falan. Gel, gel oğlum.
Oy oy oy. Evet arkadaşlar. Maşallah çok güzel bir çapar enik. Anadolu çoban köpeği diyelim. Burada da var bir tane bak. 10 numara. Çok güzel enikleri olmuş.
Bir tane daha erkek eniğimiz var.
Bu gölgeden olma değil mi?
Arkadaş getir. Bunun yavrusu.
Onun yavrusu, baba hangisi?
Babası Mühür.
Baron.
Baron diye köpeğimiz vardı, ona gönderdik.
He.
Nevşehir'e bir arkadaşımıza verdik.
Anladım. Şu an burada değil.
Oraya gitti. Bunlar annesine çekmiş. Ağız yapısı olsun,
Evet. Şöyle.
şekil olarak, tip olarak annesinin fotokopisi bunlar.
Evet. Süper.
İnşallah boyunu falan da babasından alır.
Evet arkadaşlar bakın. Anne ve yavru.
Yavruları. Annenin fotokopisi olacak inşallah bunlar.
Tam bir süper çaparlar arkadaşlar. Kara çaparlar maşallah.
Evet kara çapar.
10 numara köpekler arkadaşlar.
Bunlar annesinin fotokopisi olacak inşallah.
Aynen.
Huyu veya şeyi de annesine çekerse annesi çok sert bir hayvan.
Tamam. Tamam kuzum. Tamam. Tamam.
Dışarıya yeni çıktıkları için biraz hayvanlar çekiniyor, korkuyor. Daha ilk defa dışarıya çıkıyor onlar.
Aynen. Biraz önce havlıyordu bir tanesi.
Şu bu taraftakiydi. O, evet o avlıyordu.
Şu muydu?
O diğerlerine göre biraz daha sert.
Gel kuzum gel gel. Evet. Maşallah arkadaşlar.
Bu yavrumuz.
Şöyle iki tane. <clears throat> Gördüğünüz gibi 3 tane maşallah çapar.
İki erkek bir dişi çaparımız. Yavru çaparımız.
Süper köpekler arkadaşlar. Gerçekten ben bu çaparları Kayseri'de bulacağımı hiç şey yapmazdım. Gizli hazine bunlar ya.
Evet.
Abi bir diğer tarafına geçelim.
Gel bakayım. Gel kızım, gel bakayım.
Evet.
Hayvanın döşü falan çok açık.
Aynen. Tam damızlık güzel bir köpek dişi.
Evet.
Maşallah.
Annelerini özlemişler.
Harbi. Arkadaşlar bu da farklı bir renk. Çaparın beyaz tonu arkadaşlar. Biraz önce gösterdiğimiz siyah tonuydu. Bu da beyaz tonu.
Gel kızım gel bakayım gel.
Çok farklı.
Gel bak.
Tiger falan diyorlar buna galiba.
Bu açık çaparımız.
Açık çapar.
<clears throat> Bunda ağız yapısı falan, göz yapısı kangalı anımsatıyor ama hayvanımız çapar.
Evet. Evet. Hı hı.
Bu da yaşı 6-7 var.
Yok. Hı.
Ve eke bir dişimiz. Çok güzel yavru bakar.
Maşallah. Evet.
Çok güzel kalın yavruları var bunda.
Evet.
Bu iki köpeğimiz koyunun arkasından geldi.
Evet.
Yani koyunu falan bilir kurdu.
Hı hı.
O şekilde fiziği falan çok güzel. Kuyruk tutumu hayvanımızın.
Evet.
Gel bakayım kızım. Şu anda da hayvanımız eşleşme döneminde. Mühür Bey'e çekeceğiz bunu.
Mühüre çok güzel yakışan bir dişi olur.
Evet, çok da güzel. Daha önce yavrusunu aldık. Çok da kalın yavrusu oluyor.
Öyle mi?
Evet. Mühürle kanı uyuşuyor yani hayvanın.
Genelde
Gel kızım gel bakayım.
ya dişinin genelde boyuna posuna bakmıyorlar da hani üreticiler iyi, bu işi iyi bilen adamlar
Yani gel kızım gel bakayım. Öne attığı yavruya çıkan yavrunun gelişimi.
attığı yavruya bakıyorlar. Yavruya bakıyor mu?
Bak gel.
Evet.
Gel kızım gel bakayım.
Böyle çok yanaştım mı?
Mühür Bey'in yanına da götürebiliriz. Şu anda şöyle çek.
Götürelim. Evet.
Gel bakayım gel gel.
Maşallah.
Gel bak.
Evet arkadaşlar. Siyah çapar. Bu da biraz daha beyazlı çaparlarımız.
Açık çek.
Maşallah.
Gel bakayım gel.
Gel, gel.
Gel kızım gel bakayım gel.
Şimdi burada kendini daha çok gösterdi hayvan. Arkadaşlar Kayseri'de gizli hazineler bulun. Gerçekten Kayseri'de güzel çapar köpekler varmış. Bunu gördük Kayseri'de.
Gel bakayım gel kızım gel. Gel gel buraya gel bakayım.
Maşallah. Aferin, aferin.
Gel.
Aferin. Çok güzel.
Gel bakayım gel bakayım gel.
Hı.
Gel. Gel oğlum gel bakayım gel. Gel gel bakayım gel. Hop gel. Gel kızım gel.
Gel.
Mühüre çekeceğiz.
Evet.
3-5 gün sonra hazır olur hayvanımız.
Evet.
İnşallah daha güzel çapar alacağız bunlardan da.
İnşallah çok güzel, birbirine yakışır.
Biraz yavru aldık. Erkekle dişimiz çok güzel uyum sağlıyor. Çok da kalın, çok da güzel yavru vermişti.
Hı hı.
İnşallah tekrar nasip olur.
İnşallah.
İnşallah bir daha aynı şekilde aynı kalıpta diyelim yavrular atar.
İnşallah. Aynen.
Arkadaşlar gerçekten Kayseri'de güzel çaparlarla karşılaştık.
Bu köpeğimizin annesi çapardı.
Evet.
Babası normal Anadolu çoban köpeği. 87 santim falandı baba. Şu an duran bu kaç aylık? 9 aylık bu yavrumuz.
9 aylık yavruya göre gerçekten güzel.
Evet.
Maşallah boy poz.
Bu babasına çekmiş. Babasından almış rengini. Efendim? Baronun oğlu.
Şeyin mi? Vurgunun oğlunun baronu mu, başka baron mu?
Yok, yok. Bizim başka baronumuz var. Bu köpeğimiz de çok güzeldi.
Evet.
Nevşehir'e gönderdik. Oradaki bir arkadaşımıza.
Evet.
Diğer Karaca'yla bunlar anaları bir, babaları ayrı.
Çok güzel. Evet.
Karaca mühürün yavru şeyi, kız baronun bu babasına çekmiş rengi falan. Sizin annesi de çapar, o babasıyla annesinden almış çaparlığını.
Ama 9 aylığa göre iyi.
Hayvanlarımız. İyi. Bu gençlik hastalığına falan yakalandı. Bayağı bir sıkıntı çekti ama atlattı hayvanımız inşallah.
Evet. Maşallah bu ayaklar ayaklar
Güzel.
şöyle güzel yani.
Gel gel bakayım.
Güzel köpek.
Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım lan tel oğlum, gel bakayım.
Hafif bir zincirimiz olsa zincirde o hayvan daha güzel gösterdi kendini.
<laughs>
Aynen.
Gel bakalım.
Evet arkadaşlar 9 aylık Anadolu çoban köpeği gerçekten ayına göre çok güzel.
Gel oğlum, gel bakalım.
Gelişimi 10 numara yani.
Gel oğlum.
Şu.
Eniklerin annesi bu.
Şuradaki eniklerin değil mi?
Evet, onlar bu yavruyken biraz zayıf baktık. Hastalandı, dişimiz ufak yavruları çok güzel veriyor. Ha, yine gene bunu da barona çekmiştik. Baronumuzu çok seviyorduk. Köpeğimiz kaliteli bir köpekti.
Hı hı.
Bundan yavru aldık. Bunun bir tarafı Toros soyuna dayanıyor. Yani bunun babası.
Tabii dişi dediğim gibi
Dişinin boyu falan dediğim gibi çok önemli değil. Verdiği yavru kalite durumu önemli.
çok önemli değil. Aynen.
Verdiği yavruların damızlığı önemli hayvanımızın.
Damızlığı önemli. Bunun yavruları bunlar herhalde abi.
Bunun yavruları bunlar. Ayın 10'unda 3 aylık olacak bu yavrular. Gel bakayım gel.
Hakikaten bak o dişinin yavruları arkadaşlar.
Gel bakayım gel.
Şimdi dişi de damızlığın önemini burada anlayacaksınız.
Gel bakayım. Gel bakayım gel bakayım. Bunlar ayın 10'unda tam 3 aylık olacaklar.
Öyle mi?
Ağustos'un 10'unda. Şu anda 2 küsür aylık işte. Yavrular.
Abi bunları neyle besliyorsun? Yavruları.
Vallahi bunları kedi maması veriyorum. Cici bebe, ekmek, yumurta, ekstra vitamin takviyesi yapıyorum hayvanlara.
Hı hı. Evet. Evet.
İçine süt katıyorum.
Hı hı.
Şu anda öyle veriyorum ya da <clears throat> tavuk payı olur veya normal işte inek memesi olur.
Evet.
Çiğ şu an vermiyoruz bunlara.
Evet.
6-7 aylık olana kadar çiğ hiçbir şekilde parazitten dolayı vermiyoruz.
Parazitten dolayı vermiyorsun.
Aşılarını yaptırdık. Bunları damızlık olarak kendimiz sevdiğimiz için ayırdık.
Evet.
Kendimiz besleyeceğiz bunları.
Evet, çok güzel yavrular.
3 erkek bir... Gel. Gel bakayım gel. Gel oğlum gel.
Hı.
Gel bakayım.
Evet arkadaşlar. 3 ayına gelmek üzere değil mi?
3 ayına gelecek birkaç gün sonra.
Hı. Güzel.
3 aylık olacak bunlar.
Çok güzel abi, emeğinize sağlık.
Gel bakayım, gel bakayım, gel. Gel oğlum, gel bakayım, gel bakayım.
Evet. Çok güzel.
Gel oğlum.
Bunların kanatı da güzel.
Evet.
Hayvanlarımız. Gel bakayım, gel bakayım, gel.
Güzel.
Gel bakayım, gel.
Evet arkadaşlar. Kayseri'de Anadolu turunda sizlere gizli hazineleri sunuyoruz burada. Çok güzel çapar, iki tane kara çapar.
Çapar.
Yetişkin güzel köpeklerle beraberiz. Ve abimiz diyor ki domuza filan 10 numara değil mi?
Evet, doğrudur. Bunu ben memleketimden getirdim. Köpeğin babasını bildiğimden dolayı, hayvanımızın aslını nesini bildiğimizden dolayı getirdik.
Evet.
Alana kadar da bayağı bir uğraştık arkadaşımız.
Memleket nereydi abi?
Memleket Kahramanmaraş Göksu. Getirdiğimiz yerde de koyunun arkasındaydı hayvan.
Evet.
Domuza, canavara falan çöker. Hayvanımız sakin ama çok asıllı bir hayvan. O şekilde yavrusunu da aldık inşallah.
Evet.
3 yıldır yavrusunu almaya bekliyoruz bu hayvanın. 3 yıldır normalde eş seçiyor. Yani normalde her köpekle eşleşmiyor bu köpek.
Evet. Yalnız kangal yapısı tam bir, her tarafı kangal yapısı arkadaşlar köpeğin.
Evet, ağzı, gözü.
Ağız, göz, hareketler tam bir kangal yani.
Gel oğlum, gel.
Kangal köpeği ama tabii tam olarak renkten dolayı mı artık?
Renkten dolayı çapar.
Ha, renk yorumlara yazabilirsiniz. Çapar kangal var diye de belirtirseniz seviniriz yani.
Evet. Yani
Çok güzel köpeklerle beraberdik arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalımızı takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
gel oğlum.
Herkese saygılar, sevgiler arkadaşlar.